Merhaba canlarım, güzel bir falda daha sizinle beraberiz. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. İyi ki benimlesiniz. Kucak dolusu sevgilerimi, saygılarımı ve selamlarımı gönderiyorum. Şimdi kanal üyemiz Fatma Hanım için bakıyoruz. Bakalım neler var. Bir de bu fal biraz bulanık çıkmış. Görebildiğim kadarıyla bakacağım.
Bu fotoğraf böyle sadece, öbürleri öyle değil.
Burada bir telefon var. Bir telefon haberi var hanımımıza. Güzel bir telefon haberi. Uzun zamandır beklediği, haber alamadığı, dışarıdan müjdeli, sevinçli, güzel bir kısmet haberi de olabilir. Burada balık var. Ya da parayla ilgili bir durum varsa borç verdiği, alamadığı ya da alım satım tarzı böyle bir olayla ilgili bir haber var. Ama haber yurt dışından gelecek görünüyor. Şurada da bir uçak görünüyor çünkü. Ve yurt dışından bir misafiri de gelebilir veyahut da haberini alabilir. Güzel şeyler var. Burada kalabalık bir ortamda gözüküyorlar burada. Bir kutlama yapılıyor sanırım. Bir kucaklaşma var. Belki beklediğiniz bir askeriniz varsa, asker yolu bekliyorsanız da olabilir gelecek kişi. Veyahut da yurt dışında çalışmaya gitmiş ya da okulu amacıyla gitmiş, kültür öğrenmeye gittiyse böyle bir insanın gelişi gözüküyor ve bir kutlama var burada. Kalabalık bir ortamda 3 gün içerisinde güzel bir kutlama var. Kalabalık ortamlar gözüküyor burada. Ve çok da güzel haberler var. Akıl karışıklığı, bir kararsızlık nedeniyle büyük bir kararsızlık var. Bunun kararını verdiği zaman da çok güzel şeyler yaşanacak. Sıkıntılar kaybolacak. Y harfli biri var. Y harfli birinden, Y ve A harfli birinden güzel bir haber gelecek. A ve Y harfleri var. Ve dolu kalp var. Kalple ilgili güzel haberler var. Uzun zamandır olmasını beklediğiniz bir dileğiniz varsa çok büyük şanslı bir şekilde olacak. Şans kapılarınız açılıyor. Burada bir tavus kuşunuz çıkmış. Gördüğünüz gibi kelebek kanadı var. Hatta burada kanatları gözükmüş. Mutlu olaylar yaşayabilirsiniz. Uzun zamandır çektiğiniz sıkıntılardan sonra gelecek mutluluk dolu bir olay yaşayabilirsiniz. Ve burada bir bebek resmi çıkmış. Hamile bir haberi alabilirsiniz. Ya da birinin doğum haberini alıp sevinebilirsiniz. Ama çok kalabalık ortamlar iki ayrı grup halinde görünüyor. İki ayrı yerde birden olacaksınız. Bir toplanma gözüküyor.
Mutluluk kabarcıkları çok var. Büyük bir sıkıntıdan sonra gelecek ferahlık var. Eğer işle ilgili iş bekleyenler varsa da bir konuda anlaşmaları sağlanıyor ve güzel bir iş, yıldız parlaması, parlak bir gelecek de görünüyor. Evet, burada bir tavus kuşu var, kuyruğu açılmış. Çok şanslı, güzel günlere giriyorsunuz. Yüzük var burada. Bir yüzük takma töreni yaşanacak. Kız isteme olabilir. M harfi var orada da ve E harfi var. Böyle bir kız isteme yaşanabilir. Üstte de N harfi var gelecek insanların. Kız isteme, söz, nişan, bu tarz bir şeyler yapılabilir. İleriki günlerde de sanki bir düğün kutlaması görünüyor burada. Çok büyük bir kısmet var burada. Ve karşılıklı görüşmeler var. Ondan sonra da mutluluk kabarcıkları var. İçinde eskiden kalan bir ukde var. Bir sıkıntı, bir olay nedeniyle yaşadığı bir ayrılık olabilir ya da bir olay olabilir ve bu olay sonunda lehine sonuçlanacak ve kendisi haklı duruma düşecek. Bir kaplumbağa var, evle ilgili veya arabayla ilgili bir niyet olabilir. Burada bir kitap açılmış, tertemiz bir kitap, çok başarılı, güzel olaylar yaşayacak. Hayatını yeni baştan düzenleyecek, değişimlerle yoluna devam edecek gözüküyor. Bir kuş var, uzun zamandır haber alamadığı birinden çok güzel bir haber var. Dediğim gibi yolda gelecek genç bir delikanlı görüyorum. Sırtında çantası, belki bir asker, belki yurt dışında çalışan biri ya da şehir dışında olan birisi dönüş yapacak gözüküyor. Ya da uzun zamandır ayrı olduğu ve çok sevdiği birisi varsa onunla da kavuşma gözüküyor. Barış gözüküyor açıkçası. Ve eskiden yaşadığı olumsuz olayın onun lehine döneceği, bir anda haksızken haklı duruma düşeceği ve mutluluk yaşayacağı gözüküyor. Şuradan da bir kart çekelim. Ne diyecek bakalım. Bakın, yenilenme kartı geldi. Gözden geçir ve yeniden değerlendir. Gerçeklerin değerlendirmesi ve yeni bir yönde hareket etme zamanı, bir yenilenme, bir değişim söz konusu içinde ve kendini tamamen değiştirecek ve yeni baştan hayatına çeki düzen verip ve çok mutlu olaylar yaşayarak da devam edecek diye görüyorum. 2021'de de parlak bir gelecek, maddi bir fırsatta kapısında diye görüyorum. Mutluluklar diliyorum. Her şey gönlünce olsun. Hayatın getirdiği mutluluk olsun diyorum. Sevgilerimi gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın efendim. Mutlu kalın.